Evet, pamuk bir kek yapacağız. Hem pamuk olacak hem görüntüsü böyle iç dokusu farklı olacak. Dilimlediğimizde iç 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve kakaodan oluşan ana malzemelerimiz var. Hemen bismillah deyip kollarımızı şöyle bir sıvayalım.
İçine ittireyim mi?
Ya, iyi ya, birazcık ceketimin kumaşı kalın. Kalın şeyleri çok sevmiyorum biliyorsun. Hep ince.
Rahat hareket edemiyorsun değil mi?
Aynen öyle. Şimdi efendim kek yaparken en önemli şey yumurtayı ve şekeri bir 5 dakika köpürtüyor olmanız gerekiyor. Ama mikser kullanmayacaksanız bunu birazcık daha süresini arttırmak gerekiyor. Malum kekimizin güzel kabarması lazım. Bunu kek kalıbında yapacağız. 4 adet yumurtayı yağladı mı?
Kalıbı yağlayıp hazırladım. Azıcık.
Süper.
Tabii tabii buzdolabına attım biraz şey olsun diye.
<clears throat> Kümesin tüm yumurtalarını koydun diyor Yüksel.
Hemen dağılmasın.
Kek böyle yapılır. Kek böyle yapılır. Dış ses gibi oldu bu Yüksel'de değil mi efendim? Durmadan araya giriyor. Bir baş başa sohbet muhabbet edemiyoruz.
Sıkılıyor galiba, ben sana söyleyeyim, rejide ondan.
Sıkılıyor sıkılıyor, benle uğraşacak.
Tabii.
Şekeri koydum. Efendim çırpıcımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen telaffuzunda hata yapmışım herhalde. Onu da düzelttim efendim. Sizden gelen yorumlar benim için önemli ama besmele de çekerken hızlı çekiyor. Serpil senin aldığın... <laughs> Senin ucuz almayın diyorum.
Görüyorsun bak.
Gidiyorsunuz en ucuzunu alıyorsunuz. Ne yapayım?
Onu çıkacağı vermiş Nermin.
Az bebeğim. <laughs>
Bir de bunu dene bakayım, onu çıkarmış.
O da çıkarmış. Evet birazcık çünkü iyi çırpmak gerekiyor bunu. Köpük köpük yapacağız ya şöyle. Aslında bunu mikserle, çırpıcıyla yapmanız daha doğru. Köpük köpük olana dek bir elek isteyeceğim Serpil'cim senden. Bu arada Keremciğimin kolu çatlamış. Dualarınızı bekliyoruz efendim. Sabah okuldan aradı. Aslında dün düşmüş. Ben dün ısrarla onu götürmek istedim doktora. Sağ olsun evlat istemedi gitmek. Uykum var da yatacağım da ben de krem sürüp böyle başörtü sarıp yatırdım. Sabah da kalktığında ağrıyordu. Oğlum gitme dedim. Dinlemiyor beni işte. Hepimizin başında bu çocuklar böyle bizi üzüyor. Yapacak bir şey yok. Rabbim sağlık versin. Sonrasında okuldan aradı işte kolum ağrıyor diye. Babası aldı götürdü. Hafif böyle bir çatlama olmuş. Bir şey sarmışlar. Bez gibi bir şey. Bileklik.
Bileklik takıldı.
Bileklik takmışlar. Allah'tan alçıya almamışlar. Bir de sol kolu solak çünkü. Bu sefer derslerinden de uzak kalacaktı. İnşallah bir dua edersiniz benim kuzucuğuma da. Rabbim acil şifalar versin oğluşuma.
Amin.
Oradan eve geçti. Ben de hemen yayın sonrasında yanına gideceğim. Evet bence iyi.
Bence de gayet iyi oldu.
Köpürt bari birazcık.
Köpürt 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 köpürt. Mikser gibi bizim Serpil. Miksere gerek yok efendim.
Bir de sen sevmiyorsun diye artık onu hiç hazırlamıyorum sana.
Çırpıyoruz. Yüksel.
Laf söylüyor değil mi?
He.
Bir gün onu da çırpacağım, görecek.
Seni de çırpacak bir gün, haberin olsun. <laughs> Ne dedin? Bir daha söyle.
Boşver, dinleme tatlım, biz kekimizi yapalım.
O kadar ekmek yiyordu da hakkını versin diyor. Verdi zaten, çocuk çırptı.
Allah'ımıza bir şükür.
He. Şimdi bu kek kabarmasın da Serpil'den suç.
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle, mis gibi kabarır o.
Şimdi sıvıları ekliyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra çok hor kullanmayın kekinizi. Çünkü artık böyle çok hızlı çırpılmaya ihtiyacı kalmamıştır. Hatta ununu eledikten sonra sadece spatula ile evire çevire yapabilirsiniz. Unu da hemen eliyoruz şimdi şöyle.
Onu da vereyim ben sana tatlım.
Kaç kaşık şöyle yapayım. 1,
Unu ölçü vermedim Nermin.
2, 3, ben vereyim. 4, 5, bu tepeleme arkadaşlar. 6. Buna bile geçen 7 yanlış demişler. 8 koydum şimdilik. 8 yemek kaşığı tepeleme un koydum. İçerisine bir paket kabartma tozum, bir paket vanilyam. Şöyle bir eliyorum. Bakın neden eliyoruz? Her zaman gösteriyorum. İçerisinde kalan bu topaklar kekinizin kabarmasını önler. Sizler de bunları bu şekilde bastırıp içine de almayın. Nemli olduğu için, bu nemlenmiş kısım olduğu için çok tavsiye etmiyorum. Kekin içinde olması gerekmiyor. Sonrasında 8 yemek kaşığıydı. Daha da ekleyeceğim. Şöyle döndüre döndüre yediriyorum. Çok fazla bu aşamadan sonra dediğim gibi çırpma işlemi yapmanıza gerek yok. Şöyle mis gibi bir kek hamuru yapacağız. İçerisine isterseniz limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Limon kabuğu aroması gerçekten keklerde çok güzel oluyor. Koyabilirsiniz. Onun dışında portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz.
İkisi de var bende, ister misin?
Bilmem, sence?
Bence yapmayalım.
Yapmayalım.
Biz kakao da koyacağız ya, rengini net belli etsin.
Evet, birazcık daha un. Bir iki yemek kaşığı kadar bence alacak gibi.
Ben geleyim mi yanına şöyle?
Evet, şöyle. Getir bakayım. Yine bakın tepeleme 1, 2.
Üçü de kaldırır gibi.
3'ü de kaldırır değil mi? Birazcık 3.
Bence de ben öyle hissettim.
Yani 8, 9, 10, 11 yemek kaşığı oldu. 11 yemek kaşığı. Çünkü tam un istiyorsunuz. Hazır böyle kaşıkla da imkanımız vardı. Sizler için vermek istedim. Şu an tam oldu, evet.
Yardım edeyim mi orada?
11 yemek kaşığı un.
Şöyle şunu alacağım da biraz topakla göndereyim dedim. Kek kalıbımızı yağladık, unladık ve dolaba kaldırdık. Birazcık donsun ki daha...
Un sürmedim, serpmedim.
Una gerek yok bizim kalıplarda.
Bak ben çok güzel yağladım, bak istersen.
Süper. Dolaba da attık ki
Yukarıdan birileri çıkmaz der ama Allah'ın izniyle çıkacak.
çıkar çıkar bizim kek kalıplarımız iyi.
Bak.
Bu şekilde kek kalıbının içerisini tereyağı ile birlikte yağladık. Şimdi burada şekillendirmeye geleceğiz. Biraz daha şöyle alttan üste doğru.
Güzel oldu akışkanlığı ha.
Şurayı bir alalım mı Serpil ya?
Dur oraya peçeteyle alayım, hiç şeyime sürülmesin.
Aynen, ben de burada kakaoyu doldurayım.
Mutfak bezlerine.
Heh.
Gel tatlım sen.
Tamam.
Şurayı bir
Heh. Şöyle güzel bir kek yapıyoruz. Anne keki sadece birazcık farklı bir yöntemle. Keki 3'e böleceğim. 3 parça halinde dökeceğim. Şu ilk parçası olsun.
tutayım mı kabı?
Yok.
Tamam sen beni yönlendir.
Şöyle.
Bence yeter çok bile.
Şöyle anne usulü yapayım. Hı. Geriye verdim. Sonrasında bakın. Şimdi bu arada kakao nasıl gözükecek? Şöyle bakın, alt zeminde çok az bir
Boşluksuz. Şey görüyor ama seni rahat.
görüyor musun?
Hı hı, görüyor şey.
Şöyle bu kısma bir kakao serpiyorum. Bizim normal şeyimiz yok mu, süzgecimiz?
Ya o küçüklerden yok ya.
Bir tane o küçüklerden alalım yani. Bundan dökülmüyor çünkü geçen de öyle oldu. Heh. Şöyle bakın. Bu kata kakaoyu güzelce şey yaptım.
Şu kenarları da gelsin.
O yüzden öbür süzgeç olsa.
Kapta kal. Evet.
Hı. Tamam. Bunu bu şekilde bakın. Bu birinci katı oldu. Şöyle yakından gösterelim. Evet. Bütün üzerine gelecek şekilde yaptık. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Gezdirdik. Mis.
Şöyle bu ikinci katı olacak. Şimdi yine bu kata kakao eleyeceğiz.
Bence yeterli. Gel.
Şöyle. Evet. Şimdi buraya yine şöyle
Aa, evet evet. Vur, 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 bir şey olmaz. Şey yaparız. Hiç boşluğu kalmasın.
kirletmeyeyim dedim etrafı da. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bu kakao ne yapalım?
Kakao uçuyor her yere. Aslında bir dekor oluyor. Evet, bu ikinci katı oldu. Bir kat daha mı? Ama yok, anca, değil mi?
Evet evet. Tabii tabii yok. Bu bitti artık.
Bölmeyeyim daha.
Böyle altını.
Bu da son katı, yani 3 kat çıkmış olduk.
1, 2, 3 beyaz koyduk. 2 kakao.
Tamam. Ruhsatı 3 kat almış Yüksel. Fazla çıkarsak kaçak olur diyor. Doğru söylüyor. Yapımcımı zor duruma düşürmeyeyim. Şimdi bakın şöyle güzelce sıyırıyorum. Dur bakayım Serpil.
Ben tutuyorum, sen rahat sıyır.
Evet, nasıl tutmuşum yalnız, elim falan burada kilitlenmiş. Heh.
Mis.
Tamamdır.
Şöyle aldım.
Evet. Şimdi ellerimi yıkıyorum hemencik. O esnada orayı bir silelim.
Hemen alıyorum tatlım orayı.
Önceden ısıttığımız 200 derecelik, pardon 170 derecelik fırına vereceğiz. Hep poğaçalardan, böreklerden aklımda 200 derece kalmış. Kekler malum düşük ısıda pişer. 170'te başlayıp 180'e çıkartabilirsiniz ama ilk 30 dakika fırının kapağını asla açmamanızı önemli tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Fırının kapağını açtığınız anda içerideki sıcaklık dışarıya çıktığı için malum kek birden sönme yapıyor ve ortası pişmeden çıkıyor. O yüzden ilk yarım saat kapağını açmayıp 170'te pişireceğiz. Sonra doğru 180'e çekebiliriz. Önceden ısıtılmış alt üst bir ayarda, fanlı olmayacak. Buraya mı?
Evet evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nermin ayarına bir daha sen yine bakar mısın?
Şöyle birazcık düşürüyorum. Hadi Rabbim utandırmasın inşallah güzel çıksın. Keki verdik fırına. Bu kenarlarının rengi tamamen kakao geldiği için efendim koyu gözüküyor ama şu an kek çok güzel, çok başışmış.
Evet evet.
Hemen bir sunum tahtası alıp ters çevireyim. Lazanya böreği de fırına verdik efendim.
Geldim.
Önceden ısıtılmış. Zaten kekin sıcaklığıyla 180 derecelik fırına verdik. Şimdi kekimizi çıkardık. Kekimizi dilimleyeceğiz ama kek bir miktar soğusun.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma bak şimdi nasıl çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu efendim. Üzerine bir pudra şekeri.
Yapalım mı?
Söylemeden alkış geldi. Gözlerimi doldurdunuz sevgili reji. Kek ikram edeceğim size.
Aziz Bey'e buradan teşekkür edelim. O işi o yapıyor ya.
Evet, teşekkür ederiz Aziz Bey. Kek yiyeceksiniz, hak ettiniz. Üzerine en son tabii biraz soğuğu çıksın.
Soğusun.
Pudra şekeri ya da kakao ile karışık pudra şekeri, o da güzel olabilir.
Bir içini görelim öyle.
Ay çok güzel.
Güzel mi? Bak.
Biraz daha soğusa bakın. Arasındaki tabii bir tık daha soğuması gerekiyor.
Şuradaki daha güzel duruyor.
Şuradaki daha iyiymiş. Onu gösterelim. Şöyle kıyır kıyır gevrek. Çünkü şu an hafiften sıcak olduğu için kek iyice soğuduktan sonra servis edilir. Şöyle bir kakao deseni oluşturuyoruz kekin içerisinde. Damar damar gözüküyor. Bizim mermerimiz gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.